Evet sevgili öğrencilerim, üçgenin alanı ile ilgili verdiğim ilk testin cevaplarını sizlerle paylaşacağız şimdi. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen doğru parçalarından hangisi ABC üçgeninin yüksekliğidir? Ne demiştik? Yükseklik bir köşeden karşısındaki kenara inilen dikmedir demiştik. Hemen şıkları incelersek bütün çizilen doğru parçaların A köşesinden çıktığını görüyorsunuz. A köşesinden karşısındaki kenara inilen dikme, bakıyorum AT dik değil, AS dik değil, AN dik değil. AR'yi baktığımız zaman CB kenarına dik olduğunu görüyoruz. Zaten kolay bir soru. Sizin de doğru yaptığınızı düşünüyorum. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Hemen sıradaki soruya geçelim. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerinde çizilen mavi doğru parçalarından kaç tanesi bulundukları üçgenin yüksekliğidir? Evet, şimdi ilk üçgenimize baktığımız zaman geniş açılı üçgen olduğunu görüyorsunuz. Tepe noktasından karşısındaki kenara doğru inmeye çalışmış. Tabii bu üçgenimiz geniş açılı üçgen olduğu için gördüğünüz gibi en alttaki taban kenarı dediğimiz kenar uzatılmış ve bunun doğrultusuna yükseklik çekilmiş. Dolayısıyla bunu üçgenin yüksekliği olarak kabul edebiliriz. İkinci üçgenimize baktığımızda yine tepe noktasına, ya ben buna bir isim vereyim daha kolay olacak. A köşesi diyelim. Burası B olsun, burası da C olsun. A köşesinden CB kenarına çizilmiş bir doğru parçası ama bu doğru parçasının yükseklik olmadığını görüyoruz. Çünkü doğru parçası CB kenarına dik bir şekilde inmemiş. Nasıl inmesi gerekiyordu? Renk değiştirelim. A köşesinden CB tabanına dik bir şekilde inmesi gerekiyordu. Eğer bu şekilde inseydi biz yükseklik kabul edecektik. Dolayısıyla bu olmadı. Üçüncü üçgene bakalım. Yine bakın bunu da hemen isimlendiriyorum. D, E, F diyelim. F köşesinden DE kenarına gelmeye çalışmış. Bakıyorum köşeden karşısındaki kenara doğru dik bir şekilde mi geliyor? Evet, dik bir şekilde gelmiş. O zaman bunu da yükseklik kabul edebilirim. Son üçgenimize bakalım. Yine geniş açılı bir üçgen. Bunu da hemen isimlendirelim. Buna da KLM diyelim. L köşesinden KM kenarına doğru gitmeye çalışmışlar. Bakın buradaki açının dik olduğunu görüyorsunuz ama bu sizi yanıltmasın. Çünkü buradaki hatamız şu. Özellikle ne demiştik? Geniş açılı üçgende üçgenin dışındaki yükseklikler çizilirken yüksekliğin gideceği tabanın doğrultusuna çizilmesi lazım. Yani KM kenarını uzattığımız zaman aslında doğrultunun bu şekilde gitmesi lazım ama bu doğrultuyu bozmuş. Dolayısıyla bu yükseklik olarak kabul edilmiyor. Kaç tane olmuş oldu? 2 tane. Doğru cevabımız Bursa. Evet, şimdi hemen sıradaki soruya geçelim.
Yukarıdaki ABC üçgeninin C köşesinden çizilen yüksekliği hangi noktaya iner? Hemen C köşesini işaretliyorum. Şimdi C köşesinden yükseklik çekeceğim. Hangi kenara? AB kenarına mecburen ama bakıyorum içeride çektiğim hiçbir çizgi dik değil. Dolayısıyla geniş açılı üçgen de olduğu için bu yükseklik içeride olmadığına göre nerededir diyeceğiz? Dışarıdadır diyeceğiz. O zaman bu kenarımızı ne yapıyorduk? Aynı şekilde doğrultuyu bozmadan uzatıyorduk. Şöyle uzattığımızı düşünelim. Şimdi bu uzantının olduğu tarafa doğru C köşesinden dikmeyi indirdiğim zaman tam tamına hangi noktanın üzerine geldiğini görüyoruz? N noktasının üzerine geldiğini görüyoruz. Evet. Hemen sıradaki sorumuz. Kolay bir alan sorusu bu da. ABC'nin alanı, alan dediğimizde taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Size her şey hazır olarak verilmiş zaten. Taban 12, bu tabana ait yükseklik 6. 12 ile 2, 12 ile 6'yı çarparsanız 72 ama 72'yi işaretlemiyoruz. 2'ye bölmeyi unutmuyoruz. Dikdörtgenin alanının yarısıydı. Dolayısıyla doğru cevabımız 36 birim kare olmuş oluyor. Devam edelim. Şekildeki birim kareli zeminde üçgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Hemen bakalım, biz alt tabanını hemen hesaplayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası taban uzunluğum 8 birim. Buna ait yüksekliği çizecek olursam tam köşesinden, karşı köşesinden bu kenara doğru dikmeyi indiriyorum. Evet. İndirdiğim dikmenin uzunluğunu hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da 7 birim oldu. Taban çarpı yükseklik 7 kere 8 56. 2'ye bölmeyi unutmuyorum her zaman. 2'ye böldüğüm zaman da cevabım 28 oluyor. Devam edelim şimdi. Yukarıda verilen ABC üçgeni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı soruya dikkat edin. Bir dik açılı üçgen. Dik açılı üçgeni uzun uzun incelemiştik notlarımızda. CB kenarına ait yükseklik 6 birimdir. Şimdi CB kenarını buluyorum. Bu kenara ait yükseklik CB kenarını oluşturan köşeler C ve B köşesi. Diğer köşeden gelecek. Yani tam karşısındaki köşe A köşesi. Bakalım A köşesinden bu kenara doğru dikme arıyorum. Bakın dik üçgen olduğu için zaten bu dikme direkt AB kenarının üzerine geldi. Bu da kaç santim, kaç birimmiş? 6 birimmiş. O zaman A şıkkım CB kenarına ait yükseklik 6 birimdir. Doğru olmuş oluyor.
Hemen B şıkkını inceleyelim. AB kenarına ait yükseklik 10 birimdir. Şimdi burası AB kenarı. İşaretliyoruz bakın. Bu kenara ait yükseklik karşısındaki köşeden gelecek. O zaman köşeyi işaretleyelim. Unutmuyoruz köşeyi işaretlemeyi. Bu köşeden AB kenarına doğru dik çizmeye çalışıyorum. Bakın yine CB kenarının üzerinden geçmiş oldum. Yani bu dik kenarım olmuş oluyor aynı zamanda. Ama bu yükseklik burada söylenen gibi 10 birim çıkmadı. Bakın kaç birim çıktı? 8 birim çıktı. Dolayısıyla cevabım B şıkkı ama biz C ve D'yi de tekrar kontrol edelim sizinle. ABC'nin çevresi 24 birimdir demiş. Hemen çevre uzunluğunu hesaplamak için ne yapıyorduk? Kenar uzunluklarını topluyorduk. 10, 6 ve 8'i toplarsanız 24 birim bulacaksınız. O zaman C doğru. Alan 24 birim karedir demiş. Dik üçgende alan dik kenarların çarpımının yarısıdır. Çünkü ne dedik? Dik kenarlardan birisi tabansa diğeri yüksekliktir. Yani CB'ye taban derseniz taban 8. Tabana ait yüksekliğimiz 6 olmuş oldu o zaman. Bunu bir de 2'ye böleceğim. 6 kere 8 48. 2'ye böldüm. 24. Bu da doğru. A'ya da doğru demiştik. Bursa yanlış oldu. Çünkü 10 değil 8 olacaktı. Hemen devam edelim şimdi. Yukarıda verilen şekilde E, F ve G noktaları doğrudaş noktalardır. Bu arada bunu okurken öğretmenim doğrudaş ne demek diyebilirsiniz. Bunu da söylemiştik aslında geçen sene. Doğrudaş ne demek? Aynı doğru üzerinde bulunan noktalara biz doğrudaş noktalar diyoruz. E, F ve G'nin aynı hizada olduğunu söylemeye çalışıyor. Yani farklı farklı yerlerde değil. Yani bu GF, FE'nin uzantısı olduğunu doğrulamış oluyor bu bilgiyi vererek bize. Neyse geçelim. Şekil üzerinde verilenlere göre DEF üçgenin alanı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle hesaplanır? Bakın geniş açılı bir üçgen. Üç kenar uzunluğunda vermiş, taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağım ama hangi taban hangi yükseklik diye soruyorum burada kendime. Bakıyorum tek bir yükseklik verilmiş zaten. O da 12 birim. Önemli olan bu 12 birimin indiği tabanı bulmak. D köşesinden karşısındaki kenara bakıyorum. D'nin karşısında kim var? EF var. EF'ye inmeye çalışmış. Geniş açılı olduğu için de uzantısına inmiş. O zaman tabanım 11 olacak. 11 ile 12'yi çarpacak. Daha sonra da 2'ye bölecek. Şu 2 bu arada. Hemen şıklara göz atıyorum. Benim yaptığım işlemin aynısı Bursa şıkkında var. Doğru cevabım Bursa. Devam edelim.
Aşağıdaki KLM üçgenin alanı 30 cm karedir. Buna göre KL kenarına ait yükseklik kaç santimetredir diye sormuş. KL kenarına ait yükseklik, bakın çizelim isterseniz, hem bize de alıştırma olur. Şimdi KL kenarına ait yükseklik karşısındaki köşeden gelecek. Yani M köşesinden. Bu kenara doğru çizeceğim. Kenarımı ne yapıyorum şöyle? Uzatıyorum çünkü M köşesinden üçgenin içine doğru indiğim hiçbir çizgi dik olmayacak. O yüzden M köşesinden karşı kenara doğru indirdim. Bu benim yüksekliğim. Bunu soruyor. Kaç olduğunu soruyor. Peki. Taban 15'ti. 15 ile bu bilmediğim yüksekliğe h diyeyim ya da x diyeyim, fark etmez. 15 ile yüksekliği çarpıp 2'ye bölüyor ve sonucu kaç buluyor? 30 buluyor. Buradaki yüksekliği bulmak için ters işlem uygulamam lazım. Yani yukarıdaki ifade 2'ye bölündüğüne göre neyi 2'ye bölersem 30? Tabii ki cevabı 60. 60'ı 2'ye bölersem 30. Yani 15 ile yüksekliğin çarpımının 60 etmesi gerekiyor ki 2'ye bölündüğünde 30 olsun. 15 ile neyi çarparsak 60 yapar? 15 ile 4'ü çarparsak 60 yapar. O yüzden yüksekliğimiz 4. Devam edelim şimdi. Yukarıdaki verilen üçgende AC 12 birimdir. Hemen üzerine yazıyorum. Bakın ne demiştik? Geometri sorularında şekil gördüğünüz gibi boş, hiçbir şey yok şekilde. Ama asıl can alıcı bilgiler sorunun altında. O yüzden bilgilerini mutlaka okuyup sorunun üzerine yerleştirmeniz lazım. AC 12. Hemen şöyle buraya işaretliyorum. 12 birim. Bir de alan vermiş. Üçgenimin alanı 48 birim kareymiş. BH'yi soruyor. Yani BH'de bakın AC kenarına ait yükseklik zaten dikme olarak geldiği için. Tabanım belli. Taban 12 gene. Yüksekliğim belli değil. Alan bulurken tabanla yükseklik çarpılır. Yani 12 ile yükseklik çarpılacak. Sonra da ne yapılacak? 2'ye bölünecek ve sonuç yazılacak. Sonucumuz 48'miş. Bakın bunu mutlaka böyle yazın. Tamam mı? Yazdıktan sonra düşünüyoruz şimdi. Yukarıdaki ifade, yani yukarıdaki çarpma işleminin sonucu 2'ye bölünmüş. Neyi 2'ye bölersem 48 yapar. Ters işlem. 48 ile 2'yi çarparsak 96 yapar. 12 ile neyi çarparsam 96 diye düşüneceğim. Bu durumda da 96'yı 12'ye bölmem lazım. 96'yı da 12'ye böldüğüm zaman cevabım 8 olacak. Devam edelim.
Aşağıdaki kareli kağıt üzerindeki üçgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden daha büyüktür? Tek tek hesaplamam lazım. Kolay ama hemen görünüyor zaten. Taban 2, 4, 5. Taban 5. Yükseklik 1, 2, 3. 3 kere 5, 15. 2'ye bölerseniz 7,5 yapacak. Dik üçgen, dik kenarların birisini yükseklik, birisini taban kabul edebiliriz. Burası 3, burası 4. 3 kere 4, 12. 12'yi 2'ye bölersek 6 çıkacak. Geniş açılı üçgen, alt tarafım taban 3. Bu tabana ait yüksekliği ben kendim çizeceğim. İçeride çizemiyorum çünkü içeriye çizdiklerim dik olmuyor. Bunun uzantısına çizeceğim. Dolayısıyla yüksekliğim şöyle bir şey olacak. Bunun uzantısından geçecek. Yüksekliğim de 3. 3 kere 3 9. 9'u da 2'ye bölersem kaç bulmuş olacağım? 4,5 bulmuş olacağım. Son üçgenim bu da geniş açılı. Tabanıma bakıyorum. Tabanım yine 4 birim. 1, 2, 3, 4. Yüksekliğime bakıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 kere 4, 16. 16 2'ye bölersem 8. Alanlarım 7,5 birim kare, 6 birim kare, 4,5 birim kare ve 8 birim kare çıktı. Hangisi daha büyük? Tabii ki Denizli şıkkı oldu. Doğru cevap Denizli. Şimdi devam edelim. Yukarıdaki verilen ABC üçgeninin alanı ile DEF üçgenin alanı birbirine eşitmiş. Güzel bir bilgi. Bunlar birbirine eşit. Buna göre diğer üçgendeki ED kenarını soruyor. Hemen yapalım önce. Şimdi alanlar eşitse o zaman ilk üçgenimin alanını hesaplayayım. Taban belli 15, yükseklik belli 4. 15 ile 4'ü çarparsak 60 olacak. Taban çarpı yükseklik. Bölü 2 yapacağım. Eşittir 30. Yani buradaki üçgenin alanının da kaç çıkması gerekiyor? 30 birim kare çıkması lazım. Diğer üçgenim dik üçgen. Dik üçgenimin tabanı 12. Dik kenarımın birisi belli değil. Orası aynı zamanda o tabanın, yani 12 birimlik tabanın yüksekliği. 12 ile neyi çarparsam 30 değil. 12 ile neyi çarptıktan sonra 2'ye bölersem sonuç 30 olur diye düşüneceğim. 12 ile neyi çarpıp 2'ye bölersem 30. Hemen onu yapalım. Ters işlem yapıyorduk. 30 ile 2'yi çarparsam 60. Yani neyi 2'ye bölersem 30? 60'ı. 12 ile neyi çarparsam 60 olur. 60'ı da 12'ye bölerseniz, şurada böleyim.
Bunu zaten kafanızdan bölersiniz. Cevabımı 5 olarak buluyorum. Demek ki yüksekliğim 5. Burada şöyle bir pratik yöntem yapabilirsiniz. Her ikisi de üçgen olduğu için zaten eğer alanlar birbirine eşitse en başta bulduğumuz taban çarpı yükseklik 60 ya. Bunun da taban çarpı yüksekliğinin 60 çıkması lazım. Hani tekrar tekrar ikiye bölüp yapmanıza gerek yok pratiklik olsun diye. Ama tabii siz yine de bu şekilde yaparsanız her soruya doğru yöntemden gitmiş olursunuz. İşaretlemedik. İşaretleyelim. Doğru cevap Bursa. Evet, bu son sorumuz. Yukarıda kareli kağıt üzerindeki noktaların birleştirilmesiyle oluşan aşağıdaki üçgenlerden hangilerinin alanları birbirine eşit değildir diye sormuş. Hemen şimdi tek tek çizmeniz lazım. Sakın ola böyle soruları şöyle gözünüzle bakarak çizmeye çalışmayın. En sinir olduğum şey. Lütfen size söylediği, şıklarda söylediği üçgenleri kaleminizle düzgünce adam gibi çizin. ACD üçgeni. ACD bakın çiziyorum. Şimdi ben çizerken yamukluklar olabilir. Siz defterinizde düzgünce çizersiniz. Şöyle ACD'yi oluşturdum. BCD'yi de oluştur diyor. Onu da farklı bir renkle oluşturalım. Şöyle yapalım. Bakın BCD'yi de oluşturuyorum. Şimdi alanlarına bakalım. ACD üçgenin alanı için taban 4 birim, yükseklik 1, 2, 3, 4 birim. Tabanı da 4, yüksekliği de 4. Şimdi BCD üçgenine bakalım. Yine bakın aynı tabanı kullanıyorlar. CD tabanı bu üçgenin de tabanı. 1, 2, 3, 4. Yüksekliğini bulalım. B köşesinden CD tabanına nasıl inecektik? Şöyle dışarıdan inecektik. CD kenarının doğrultusuyla inecektik. Bakın ortaya çıkan yükseklik yine 1, 2, 3, 4 birim oldu. Aynı her iki üçgenin de yüksekliği de 4, tabanı da 4. O zaman alanların sonucu da birbirine eşit olacaktır. Hesap yapmanıza gerek yok. Yaparsanız ne yapar? 4 kere 4 16. Bu da 8 birim kare yapar. Bu da 8 birim kare yapar. Hemen Bursa şıkkına bakalım. Ben tekrar siliyorum. Yeniden oluşturacağım çünkü. ADF üçgeni demiş. ADF burası. Hemen birleştirelim. Evet, ADF üçgenini birleştirdik. Ve BDF üçgeni demiş. Hemen farklı bir renkle de BDF'yi oluşturalım. Şuradan geliyoruz şöyle. BDF'yi de oluşturduk. Bakıyoruz şimdi ADF için tabanıma bakıyorum. Mavi renk yapayım onu. 1, 2, 3. Tabanım 3 birim. Yüksekliğim bakın geniş açılı üçgen olduğu için DF tabanına ait yükseklik yine dışarıda. Uzantısından çektim. Evet, hesaplıyoruz yüksekliğimizi. 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim geldi. Tabanım 3, yüksekliğim 4. Şimdi BDF'yi hemen bakalım.
Aynı tabanı kullanıyorlar. Bakın DF tabanı 3. Buna ait yükseklik B köşesinden gelecek. DF'nin uzantısına gelecek. Bunu da şöyle çizeceğim. Biraz yamuk oldu ama. Hesaplayalım. 1, 2, 3, 4. Bakın görüyorum ki yine her iki üçgenin de yükseklikleri de 4. Ortak taban olduğu için tabanları da 3. Dolayısıyla alanları da birbirine eşit olacak. İlla değerini sorarsanız yükseklik 4, taban 3, 4 kere 3, 12, 2'ye böldüm. Bu da 6 birim kare, diğeri de 6 birim kare olacak. Hemen C şıkkını inceleyelim. EDF üçgeni demiş. Bakın EDF üçgeni şurası şöyle. Ve GDF üçgeni demiş. Hemen GDF'yi de çizelim. Bu o kadar küçük ki zor çiziliyor artık. EDF üçgeninin bakın yüksekliği şurası zaten 1 birim. Tabanı 1, 2, 3 birim. GDF üçgeninde yine taban DF olduğu için 3 birim. Yükseklik için şu alttaki tabanı uzattığım zaman şu yüksekliğin yine 1 olduğunu görüyoruz. Yani bakın yükseklikleri de 1, tabanları da 3. Dolayısıyla bu iki üçgenin alanı da birbirine eşit olacak. Alan ne olacak? Taban çarpı yükseklik, yani 1 kere 3. 3, 2'ye bölersem 1,5'a 1,5 olacak. Şimdi Denizli'yi inceleyelim son olarak. EDF üçgeni demiş. EDF şöyle. Hemen mavi renkle. GCD demiş bu sefer. G burada. Şimdi bunu çizmek bayağı bir sıkıntılı olacak. Ama siz anlarsınız diye düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Ve o evet, çok zor oldu. Değişik bir üçgen gibi duruyor ama burada önemli olan taban zaten. CD'ler gördüğünüz gibi biraz önce EDF'nin tabanı sayarsak 1, 2, 3 birimdi. EDF'nin yüksekliği de şuradan görüyorsunuz. Rengini değiştireyim. 1 birim. En son çizdiğim GCD'nin tabanına bakın. Bakın burası pembe olan kısım taban 4 birim. Yüksekliği çizecek olursak şu CD'nin hizasına oranın da 1 birim olduğunu görüyoruz. Yükseklikleri aynı fakat tabanları farklı. Dolayısıyla alanlar birbirine eşit değil ama rakam sayısal değer isterseniz de hesaplayalım. EDF üçgenin alanı yükseklik 1, taban 3, 1 kere 3 3, 2'ye böldüm 1,5 birim kare. GCD'nin alanı bakıyorum tabanım 1, 2, 3, 4, yüksekliğim 1, 4 kere 1 4, 2'ye böldüm 2 birim kare. Bu iki üçgenin alanları birbirine eşit değil. O yüzden doğru cevabım Denizli oluyor. Evet ve sanıyorum bu son sorumuz da artık testimizdeki. Evet, testimiz bitti. Başarılar diliyorum. Yapamadıklarınızı lütfen WhatsApp grubu üzerinden bize bildiriniz. İyi çalışmalar.